Mikrofon sizde, devam ediyor.
Büyüklerin şerefli, namuslu ve iyi bir aile kurmalarını, kötü yol, kötü yola gitmemelerini, daima e, ailesiyle ailesiyle veya başka birisiyle arasındaki ilişkiyi hiçbir zaman bozmamalı ve büyüklerimizin arkasına inanmalı ki geleceğin çocuk, yani bugünün çocukları geleceğin inanmakta, inan, büyüklerin inanmasıdır.
Bugün çocukları büyükleridir.
Onun için herkese e,
Herkesi.
herkesin herkesin yapacağı bazı bazı hareketlerin kendine uygun hareketler olması lazımdır. Ee, böyle ayyaş ayyaş dolaşmamaları, ondan sonra gü- güzel güzel hareketler, güzel insan olup bazı fakirlere veya yoksullara yardım etmeleri gerekir. Büyüklerin yapacağı tek şey bu vardır. Biz de böyle insanlar görürsek örnek, örnek alalım. Büyüyünce biz de bunları yapmak isteriz.
Senin yaşın kaç?
Benim yaşım on.
Okula gidiyor musun?
Okula gidiyorum.
İsmin ne?
Furkan.